Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, yardımı ve şifası siz değerli kardeşlerim, ümmet-i Muhammed'i ve bizlerin üzerine olsun. Nahiv derslerimize devam ediyoruz. El marifetu ve aksamuha, marife ve onun kısımlarına gelmiş bulunmaktayız. Evet, bu kısım önemli. İyi bir şekilde takip edilmeli. Ve akulu, Tuhfe'nin sahibi der ki, İ'lem, bilmelisin, ennel isme, isim, yankasımı ila kısmeyni, iki kısma ayrılır. El evvelu, birincisi en nekiretu, nekire, yani belirsiz bir isim. Ve seyati, yani okuması gelecektir. Konusu gelecek. Ve thani, ikincisi ise el marife, el marifetu, yani marifede belirli bir isimdir. Bu marife dediğimiz olay nedir bakalım? Ve hiye, bu marife dediğimiz isim lafzullezi, o lafız ki yadullu, ifade eden, ala muayyene, belli bir işi, belli bir şeyi ifade eden isme denir. Belli bir ismi ifade eden lafza marife isim deniyor. Ve aksamuha, kısımları var. Hamsatun, 5 tane ne var? Kısımları var. Birinci kısım el kısmul evvel mudmar, zamirleşmiş olan, ev damir fark etmez. Yani zamirdir. Zamirler tamamı marifedir. Ve huve ma dalle ala mutekellimi, konuşan kişi ifade eden, nahu ene, ev muhatabi, karşıdan kişiyle konuşma yani ente, nahu ente ya da enti fark etmez. Ev gaibin huve ya da hiye. Ve min huna ta'lemu, bilirsin ki enne damire, özür dilerim, selasetu enva. Damir dediğimiz olay üç kısma ayrıldığını biliyorsun. Evet. Bu üç kısmının tamamı da yine nedir? Marife olduğunu bileceğiz. Birinci kısım neymiş? Marife, zamir tamamen marifedir. Evet. Daha önce de konuştuk ama tekrar gündeme getirmenin faydalı olacağını söyleyebilirim. Nev'ul evvel, zamir çeşitleri, üç çeşit demişti. Birincisi mavudi'a, mana olarak bırakılan, lidalaleti, ifade etmek için, ala mutekellimi, konuşan kişi için, konuşan kişiyi ifade etmek için bırakılan, mana olarak bırakılan zamirdir. Ve huve kelimetani, bu da iki kelimeden oluşuyor. Ve huma, o ikisi. Birincisi ena, ben, lil mutekellim vahde, konuşan kişinin tek olduğunu <clears throat> ifade eder.
Nahnu ise ve nahnu, nahnu da biz manasında lil mutekellimi muazzamin nefsehu, yani birden fazla, evet birden fazla konuşanın konuşmayı, konuşan kişiyi ifade eden zamirdir. Ev ma'hu gayri, kendisinin dışında konuşan kişiyi ifade eden manasına bırakılan zamirdir. Bunlar da marifedir. Ve na'u thani, ikinci zamir çeşidi ise ma vudi'a, mana olarak bırakılan lidalaleti alel muhatabi, muhatabı ifade etmek için bırakılan, mana olarak bırakılan zamir çeşididir ki muhatabı ifade eden, karşıdakini ifade eden. Ve huve hamsetu elfazin, bu da 5 tane lafızdan oluşuyor. Ve hiye ente bi fethi ta'i, ta'nın fetha olmasıyla, yani üstün olmasıyla lil muhatabil muzakkari mufred, tekil erkeği ifade eden muhatap erkeği, yani tekil müzekker, tekil ve erkeği erkek olan muhatabı ifade eden zamirdir ki ente, bu da marifet. Ve enti bi kesri ta'i lil muhatabi muhatabeti müenneseti mufradeti, tekil kadını muhatap olan tekil kadını ifade eden zamirdir ki bu da yine marifedir kardeşlerim. Ve entuma, entuma gelince lil muhatabi musanna, ikili ifade eden muhataptır. Muzakkeren kâne ev muennesen, ister erkek olsun ister bayan olsun muhatabı ikili olarak muhatapları entuma ikisi de aynıdır. Peki ben bunları nasıl ayıracağım hocam? Bu da ne yapacaksınız? Nahiv kabiliyetinizi kullanacaksınız. Cümlenin içerisinde, önünde, sonunda ki karineleri, bağlantılarına bakarak entuma erkek için mi kullanmış, bayan için mi kullanmış keşfini siz yapacaksınız. Ve entum, entum var. Li cem'u zukûr muhatabine, evet, erkekleri ifade eden, çoğul erkekleri ifade eden zamirdir ve aynı zamanda marifedir. Konumuzdan sapmayacağız. Evet, zamirleri her ne kadar özet geçiyorsak <coughs> konumuz marifedir. Entünne, entünne li cem'i inasil muhatabati, evet, bayanları ifade eden, yani muhatap bayanları ifade eden, çoğul bayanları ifade eden zamirdir ve aynı zamanda nedir? Kardeşlerim, marifedir. Ve nev'u salisu, üçüncü çeşide gelince, yani bu zamir çeşidin üçüncüsüne gelince, ma vudi'a, mana olarak bırakılmış, liddalaleti alel gaibi, Gaybi ifade etmek için mana olarak bırakılan zamir çeşididir. Ve huve hamsatu elfazın eyden, bu da aynı şekilde muhatap gibi 5 tane lafızdan oluşuyor. Birincisi huvedir. Lil gaibi muzakkeri mufred, tekil erkeği ifade eden, burada olmayan, yani gayip olan, ortada olmayan tekil erkeği ifade eden zamir. Ve hiye lil gaibetil müennesil mufrade. Evet, tekil manası, burada olmayan manası ifade eden zamir, aynı zamanda bunlar marifedir. Ve huma lil musanne, ikil için kullanılan el gaibi mutlakan muzakkeren kâne ve müennes. İster müennes olsun, ister muzakker olsun, mutlak olarak gayb ikil için huma ikisi için de kullanılır. Daha önceki söylediğimiz şekilde bunu cümle içerisinde bulmak sizin işiniz. Ve hum, hum ise li cem'u zukuri gaibin, evet, gaybi ifade eden, burada olmayan erkeklerin çoğulunu ifade eden zamirdir. Ve hunne, hunne gelince li cem'il inasil gaibati, evet, bu da burada olmayan bayanların çoğulunu ifade eden zamirdir. Ve tekaddeme hadil beyan, bu açıklamalar aslında daha önce de geçti. Nerede? Fi bahsil faili, fail konusunda geçti. Daha ve fil bahsil mübteda vel haber, mübteda ve haberdeki konuda geçmişti. Evet kardeşlerim, birinci konuyu, yani birinci kısmı, marifenin birinci kısmını okumuştuk. Şimdi ikinci kısmına geldik. El kısmı thani minel marife, marifenin, marife kelimenin, marife isminin ikinci kısmına gelince el alemu ikinci kısmın, marifenin ikinci kısmı alemdir. Yani özel isim. Ve huve ma yadullu ala muayyenin, belli bir şey ifade eden isme denir. Bu da bidunil ihtiyacın, ihtiyaç olmaksızın ila karinetin, herhangi bir bağlantı, herhangi bir karine, herhangi bir yardımcıya ihtiyaç olmaksızın belli bir şey ifade eden isme alem isim diyoruz. Bu karineler tekellüm olur, ene, nahnu olur, evul hitabı ente, enti, entuma olur ve gayrihima ya da huve, huma gibi. Bunların olmaksızın tek kendi başında belli bir işi ifade eden, şeyi ifade eden isme denir. Ve huve nev'ani, bu alem isim de iki kısma ayrılır. Muzakker, erkekleri ifade eden özel isim, nahu Muhammed ve Zeyd. Bu ikisi müzekker içindir. Vel müennes için ise Fatımatu ve Zeynebu ve Mekke. Fatıma işte tay merbuta alarak, yuvarlak tay olarak müennes olduğu kendini ifade ediyor. Ve Zeynebu ise manevi olarak Zahiri olarak müzekkere benzese de mana olarak nedir kardeşlerim? Müennes olduğu ortaya çıkıyor. O Mekke'de ise Mekke bir isim, şehir ismidir ve özel olarak özel olmuş. Evet. Alem ismi de anlattık. Şimdi marife olarak üçüncü kısım el kısmu thalis el ismul mübhem, kapalı olan isimlerdir. Bunlar kullanmadığın zaman, yani kullanmadan önceki halleridir. Yani kullanmadan önceki halleri kapalıdır. Çünkü onlar kendi başlarına kapalıdır. Ve huve nev'ani, bu da iki kısma ayrılır. İsmu işaretin, ismul işare, işaret isim ve ismul mevsuli, ism mevsul, ilgi eki, ilgi zamiri diyebiliriz. Mevsule ilgi zamiri diyebiliriz Türkçemizde. Ama ismu işaret, <clears throat> ismi işarete gelince ma vudi'a bırakılan, mana olarak bırakılan liyedulle ifade etsin diye ala muayyenin belli bir şey ifade etsin diye mana olarak bırakılmış bir vasıta işareti hissiye, yani bir vasıta işaretil hissiyeti ve maneviyeti. Duyu organları görülen işaretlerle ya da görülmeyen işaretlerle vasıtasıyla belli bir şey ifade etsin diye bırakılan isimlerdir. Mana olarak bırakılan isimlerdir. Bunlar nedir? İsmi işaret diyor. Demek ki ismi işarette nedir kardeşlerim? İsmi işarette yine marifedir. Hâzâ lil muzakker mufrad, tekil olan erkeği ifade eden işaret isim. Ve hâzihil mufradetil müenneseti, kadınları ifade eden, bayanları ifade eden tekil ismi işaret. Ve hâzâni ve hâzeyni lil musanna muzakker, muzakkeri ifade eden ikili, ikil muzakkeri, ikil erkekleri ifade eden ikili ifade eden ismi işaret. Ve hatani ve hateyni, bu ikisi de lil musannel müennesi, müennes ikiliyi anlatan, ifade eden ismi işarettir. Ve haulâiye gelince li cem'i mutlakan, hem müennes için hem müzekker için kullanılır. Evet kardeşlerim, demek ki ismi işaretler nedir kardeşler? Bunlar marife isim olarak nahiv sayfasında sahnesine yerini buluyor. Ve emmel ismul mevsul, ismi mevsula gelince bu da biliyorsunuz marife bir isimdir. Fehuve, bu isim mevsul dediğimiz olay ma yadullu ala muayyenin bi vasıtati cümleti, cümle vasıtasıyla Belli bir şey ifade eden isme denir. Ev şübhiye ya da cümleye benzeyen kardeşlerim. Tuzkaru ba'dehu elbette, ondan sonra elbette zikredilir. Yani bu cümle dediğimiz cümle veya cümleye benzeyenler ondan sonra elbette zikredilir. Ve tusamma, bu cümleye de sıla tu diye, sıla cümlesi diye isimlendirir. Ve tekunu oluşur. Müştemileten ala damiri, damiri kapsayıcı bir şekilde olur. Yutabikul mevsul, ama mevsul isme de mutabık olacak. Yani uygun olacak. Ona da uysa maiden, ona da ait olarak isimlendirilir. Ve lehu elfazu muayyenetu ayden. Bunun nedir kardeşlerim? Belli lafızları var aynı şekilde. Bakalım. Ellezî, evet, lil mufredi muzakkar, erkekleri ifade eden, tekil erkekleri ifade eden ism mevsul. Velleti lil mufrad müennes, bayanı, tekil bayanı ifade eden ism mevsul. Vellezani vellezeyni lil musanna muzakkar, muzakkeri ifade, yani erkekleri, ikil erkekleri ifade eden ism mevsul. Elletani leteyni lil musanna müennes, bayanları, ikil bayanları ifade eden ism mevsul. Vellezine li cem'u zukur, çoğul erkekleri ifade eden kardeşlerim ismi mevsul. Ve lai ev lati, bu ikisi ise li cem'u inas, kardeşlerim müennes çoğulu ifade eden ism mevsullardır. Ve isim mevsullar ebediyen nedir? Marife ismin içine girmiş bulunmaktadır. El kısmı rabi, biliyorsunuz 5 kısımdan bahsetmişti. 5 kısım bunları isimler ne oluyordu? Marife olarak tarihe geçiyordu. El kısmı rabi, yani dördüncü kısım el muhalli, evet el muhalla, özür dilerim, el muhalla bil elifi ve lami, elif lamla süslenen isim, yani elif lamla bağlanan isim ya da elif lam takısı almış isim diyebiliriz. Ve o kullu ismin, o isim ki iktaranat bihi ukturinet diyebilirsiniz. Yani beraberlik yapmış, yapışılmış ismi, her isim ki yapışılmış elif. Elif lam takısı kendisine yapışmış olan her isme biz ne diyoruz? Marife isim diyoruz. Feafadethu, onu ifade etmiş, onu kazandırmış. Et tarife, ona, o isme ne yapmıştır? Tariflik, yani belirleme, belirlilik kazandırmıştır. Bu elif lam takısı alarak. Yani nahu er-racul. Bakın eskiden raculdu.
Ama elif lam takısını aldığı zaman o zaman marifelik ifade etmiş olur, kazanmış olur. Vel kitab, vel gulam, vel cariye. Şimdi biz bunları öğrendik. <clears throat> Beşinci kısma geldiğimizde var kısmı hamis, yani beşinci kısmı el ismu lezî, o isim ki udife, idafe edilir. Yani ona dayandırılır. İlâ vahidin min erbaati mutakaddime. Daha önce dört tane, yani daha önce bakınız beş taneydi. Bu daha önce anlatılan bu dört şeyden, dört isimden birisiyle idafe edilen isme de biz ne diyoruz? Marife isim diyoruz. O zaman fektesebe tarif, fektesebe kazanmış olur. Neyi kazanmış olur? Tarife, tarifi kazanmış olur. Yani belirlilik, ismi belirli hale getirme konusunda kazanmış olur. Minel mudafi neyden kazanmış olur? Mudaftan, mudafı ileyhden dolayı. Bakalım. Evet, buraya baktığımızda nasıl bir şey olduğu ortaya çıkacak. Gulamu, bak burada gulamu normalde gulamu nedir? Nekiredir. Yani marifedir. Ama zamirle yapıştığından dolayı zamir de mudafı ileyhi olduğuna göre, gulam da mudaf olduğuna göre ve bu mudaf ileyhiden dolayı gulam artık ne yapmıştır? Marifeye dönüşmüş bulunmaktadır. Bunu ve gulam Muhammedin, evet zamir biliyorsun daha önce demiştim. Yani arbat-ı mutakaddime daha öncesi birisiyle idafe edilirse bununla idafe edilmiş. Ve gulamu Muhammedin, Muhammed de alemdir, alem bir isimdir. Gulam Muhammed'e idafe edilmiştir. Gulam bakın burada normalde nekiredir. Muhammed marifedir. Ne yapmıştır? Muhammed'den dolayı yani mudaf-ı ileyh'den dolayı gulam da ne olmuştur? Aynı şekilde marifeye dönüşmüştür. Aynı şekilde ve gulam hâder racul, bu adamın gulamı yani hizmetçisi olarak geçiyor. Bu gulamı görüyorsunuz hâzâdan dolayı. Çünkü hâzâya idafe edildi. Bu ikisi mudaf-ı ileyh'den dolayı ne oldu kardeşlerim? Marifeye dönüştü. Ve gulamullezî, o gulam ki zârana emsin, bize dün ne yaptı? Bizi ziyaret etti. Dün bizi ziyaret eden, evet, o gulam ki bizi dün ziyaret etti. Şimdi burada ne var? Aynı şekilde kardeşlerim bakınız ellezi mevsuldur. Gulam ona idafe edildi. Zarana emsin ise burada ellezinin sılasıdır. Yani onu açıklayandır.
Yani bu ziyaret eden, dün ziyaret eden, bizi ziyaret eden kişinin açıklamasını aslında yapıyor bu sıla cümlesi. Ve gulamullezi, o gulam ki, ve gulamul üstazi, üstaz, evet, gulamul üstaz. Burada da elif lam takısı almış. Gulam buna idafe edilmiş. Bu üstaz mudafı ileyhidir. Mudafı ileyhiden dolayı gulam ne olmuştur? Kardeşleri marifeye dönüşmüştür. Ve a'rafu hâzihil ma'arif ba'de lafzı celale. Allah lafzından sonra marif olarak, yani marifelik bu marifelerden en marifesi, en bellisi öncelikle Allah lafzıdır. Ondan sonra ad-damir, zamir gelir. Yani marifelikte birinci derece Allah lafzından sonra en marife, en belirli isim zamirdir. Thummel alemu, sonra özel isim gelir. Thumme ismu işare, sonra işaret isim gelir. Thumme ismu mevsul, isim mevsul gelir. Sonra mahalle bil el, elif lam takısı alan isim gelir. Thummel mudafu ileyha, sonra elif lam takısına idafe edilen, birleştirilen, dayandırılan mudaf gelir. Vel mudafu, mudaf ise fi rütbetil mudafu ileyhi, mudafu ileyhi rütbesindesin, derecesindedir. İlla ancak yani hariç, el mudafu illa el mudafu ila damiri, zamire ifade edilen, bak dikkat edin, zamire illel mudafu, ancak mudaf ki ila damiri, zamire idafe edilen mudaf hariç, fe innehu, çünkü zamire idafe edilen, yapıştırılan, bitiştirilen mudaf fi rutbetil alem, alem rütbesindedir. Yani özel isim rütbesindedir. Onun için kardeşlerim marifeliğin de dereceleri var. Allah lafzından sonra en marife olan tabii ki zamirlerdir. Ondan sonra özel isim gelir. Ondan sonra ismi işaret gelir. İsmi mevsul gelir. Elif lam takısı gelir. Elif lam takısına mudaf edilen, idafe edilen gelir. Ondan sonra mudaf ve mudaf ile rütbesi birbirine benzer. Ama ancak dikkat edin, eğer mudaf zamire yapıştırılmışsa, zamire dayandırılmış ise o zaman bu zamire dayandırılmış mudaf alem yani özel isim rütbesine çıkmış olacaktır. Allahu Teala sizleri ve bizleri bu ilim yolunda muvaffak eylesin. Lillahil Fatiha.